Herkese selamlar. Bugün NotebookLM aracından bahsedeceğim. Eee, NotebookLM aracı Google'ın geliştirdiği yapay zeka tabanlı bir eee, not alma aracıdır. Ve bu notlardan eee, bilgi çıkartma aracıdır aslında. Nasıl işler? Siz eee, normal yapay zekâda nasıl olur? Şimdi ChatGPT, DeepSeek ya da Claude A I'da. Siz ona bir prompt yazarsınız, o da size bir çıktı döner, değil mi? Eee, ama bu çıktıyı dönerken arkada kullandığı kaynakları pek çok kaynak vardır. Bazen de yanlış kaynaklar olabiliyor. Bu kaynaklarda yanlış bilgiler olabiliyor. NotebookLM bunun önüne geçmiş. Siz NotebookLM'e bir kaynak veriyorsunuz ve içindeki yapay zekâya eee, prompt'lar veriyorsunuz ve sadece o kaynağı kullanarak size cevap dönüyor NotebookLM. O yüzden bence gayet güzel bir araç. Eee, içine şimdi NotebookLM'in sitesine girdiğiniz zaman içine hangi kaynakları yükleyebilirsiniz onu göstereyim. Burada yön yeni not defteri oluştur dediğim zaman bana diyor ki, eee, bu dosya türlerini yükleyebilirsin. İstersen bir Google Drive linki verebilirsin. İstersen bir web sitesinin U R L'ini verebilirsin. Eee, YouTube videosu verebilirsin veya bir metin yapıştırabilirsin. Bu kaynakların hepsini kabul ediyorum diyor. Şimdi ben, eee, genelde bunu insanlar YouTube'da benim gördüğüm kadarıyla dil öğrenmek amaçlı kullanmayı amaçlamışlar. Onun için kullanıyorlar. Ben de yapay z eee, ben de işte siber güvenlik veya yazılımda nasıl kullanılır onu görmek istedim. Daha çok yazılımda, daha çok siber güvenlikte görmek istediğim için kendi bitirme tezimi vereceğim buraya kaynaklara. Şimdi kaynak ekle diyeyim, bitirme tezimi buraya yükleyeyim. Daha doğrusu yüklemeyeyim. Eee, bunu sürükle bırak yaparak bile yükleyebilirsiniz. Ben yükledim. Şurada. Burada hazır var. Çünkü bazı şeyler uzun sürüyor. Şimdi açıklayacağım. Öncelikle bitirme tezimden bahsedeyim. Benim bitirme tezim eee, Active Directory temelleri ve saldırıları hakkında. Eee, toplam yüz otuz beş sayfa ve yirmi bir bin dokuz yüz otuz yedi kelimeden oluşuyor. Şimdi burada içindekiler sayfasına baktığımız zaman ben ne yazdım? Eee, bu bitirme tezinin içinde Active Directory'nin temelleri, Active Directory yapısını açıkladım. Eee, Active Directory'nin işlevselliğini, şemaları, eee, şema master'ları, trust ilişkilerini gibi bunları da açıkladım. Windows sistemlerde account'larını hepsini açıkladım burada. Daha sonra Windows sistemlerdeki session saklama yöntemleri, işte L S I, L S I secret'lar, Data Protection A P I'ler, Credential Manager'lar, Credential Guard, daha doğrusu Credential Manager, eee, Credential Guard. Bunları açıkladım. Eee, Windows sistemlerde authentication türlerinden bahsettim burada. NetNTLM V iki Authentication, NetNTLM V bir Authentication, eee, L M Authentication, eee, daha sonra işte Kerberos Authentication, eee, gibi za- eee, authentication türlerinden bahsettim. En başta da card authentication falan da var. Password based. Yani Windows'un eee, bütün authentication sistemlerinden bahsettim. Daha sonra Active Directory atakları kısmına geçtim. Ben bu atakları nasıl yaptım? Öncelikle şeyi açıklayayım. Öncelikle eee, tool, kullandığım tool'ların bir açıklamasını yaptım. Daha sonra beş tane saldırı simülasyonu oluşturdum. Bunlar benim eee, sanal ortamda oluşturduğum domainimde, bozkurt nokta local domainimde gerçekleşiyor bu arada. Eee, işte birinci saldırı simülasyonunda mesela L L M R poisoning yaptım. Öncelikle L L M R poisoning'in ne olduğunu açıkladım. Birinci göstereyim şöyle. Eee, birinci saldırı simülasyonu. Burada bir saldırı simülasyonu özeti yazıyorum. Daha sonra L L M R poisoning yapacağım ya, onu açıklıyorum. Eee, L L M R protokolünü açıklamışım burada. Sonra kendi şemalarımı çizdim böyle. L L M R poisoning saldırısı nasıl gerçekleşiyor diye. Daha sonra burada da eee, yaptığım atağı şöyle raporladım. Nasıl yapıldığını anlattım. Da işte bu L L M R protokolünde mesela, daha doğrusu L L M R poisoning'de ele geçirdiğim credential'ı ikinci simülasyondaki password spraying'de kullandım. İşte burada başka hangi atakları yapmışım? Kerberoasting saldırısı, e, pass the hash, e, WinRM'le pass the hash yapmışım. E, Golden, Golden Ticket e, saldırısı, D C S Y N saldırısı, e, daha sonra ASREP Roasting saldırısı, Overpass the hash saldırısı ve Pass the Ticket saldırısı yaptım. Ve bunları böyle detaylı bir şekilde açıkladım. Benim bitirme tezim bu şekilde. Ve bu e, bitirme tezini gittim NotebookLM'e verdim. NotebookLM'de bana verdiğim zaman e, kısa bir özet geçti şöyle içeriği hakkında. Daha sonra ben birkaç tane prompt yazayım dedim. Burada size hazır promptlar da veriyor NotebookLM. Bunları da deneyebilirsiniz. Ben dedim ki e, kendim yazayım. Windows sistemlerdeki en önemli hesap nedir dedim. Burada bana açıkladı. İşte K R B T G T hesabından bahsetti. Eee, burada sonuç olarak işte domain admin grubundan, enterprise admin grubundan, bunların üyelerinden bahsetti. Daha ikinci soruda lokal bir Windows makinede en yetkili account nedir dedim. Burada bana N T Authority Local System doğru cevabı verdi. Çünkü bütün kaynağı sa- sadece bu. Bunun içinden alıp size eee, verdiğiniz prompt'a bir cevap dönüyor. Eee, bunun dışında K D C ile Workstation imajına, daha doğrusu Workstation makine arasındaki T G T alışverişini bana çiz. Şimdi ben burada T Kerberos Authentication'ı anlatmıştım. Ben bunu neden Active Directory'de anlatıyorum? Ben şimdi Active Directory'yi öğrenirken ChatGPT, DeepSeek, işte, eee, Claude A I gibi yapay zekâ uygulamalarını kullandığım zaman bazı bilgiler beni yanlış yerlere yönlendirdi. Çünkü bana yanlış bilgiler verdiler. Ben bunları Windows'un kendi dokümantasyonundan okudum. İşte, güvenilir kaynaklardan, kitaplardan okudum. O zaman anladım gerçek, eee, bilgi doğruyu. Yani yapay zekâ sizi yanlış yönlendirebiliyor. Çünkü reza şey, eee, kaynak olarak aldığı eee, bilgiler yanlış olabiliyor.
Bu bunun önüne geçiyor. Burada doğruluğundan emin olduğunuz kaynakları buraya yükleyip eee, yapay zekâyla konuşabilirsiniz ve size tamamen doğru ve iyi bilgileri verir. Bunu da belirtmek istedim. Her neyse, ben bitirme tezindeki Kerberos Authentication'a geçeyim. Ben burada Kerberos Authentication'ı mesela anlattım. Burada kendi çapımda ve eee, şemalar da çizmiştim. Bunların hepsini NotebookLM aldı, işledi ve bana eee, T G T şeyiyle eee, T G T alışverişini bana şöyle tabloyla çizmiş. Öncelikle diyor ki bir tane T G T iste, yani Authentication Server Request paketi gönderilir. Bu nereye gönderilir? K Distributed Center'ın içindeki Authentication Server'a gönderilir. Eee, bu paketi açıklamış. Daha sonra içeriğini açıklamış görüldüğü gibi. Daha sonra Authentication Server'ın eee, bu bilgileri doğrulama işlemlerini burada madde madde açıklamış. Ben bunları zaten bu hepsini burada açıklamıştım. O bana istediğim zaman bilgiyi getiriyor yani. Buradaki bilgileri kullanıyor. Tekrar edeyim. Eee, daha sonra burada işte eee, T G T ve Session Key eee, alımı, Authentication Server Reply paketi dönüyor ya K D C'den bize. O o o paketin ne olduğunu, içeriğindeki mesaj A'nın içeriğinde ne olduğunu, mesaj B'nin içeriğinde ne olduğunu, burada paketin içeriğini falan çok güzel bir şekilde anlatmış. E, ben burada hazır bir prompt da kullandım. Eee, bana yine böyle bir açıklama yapıyor işte. Daha sonra L S I nedir dedim, önemi nedir dedim. Burada Local Security Authority'den bahsediyor görüldüğü gibi. L S A S exe prosesinden bahsediyor. Gayet açıklayıcı oluyor. Bu aracın iyi yanlarından ııı, birkaçı da şu. Şimdi ben burada prompt'tan yazıyorum görüldüğü gibi ve burada birkaç tane de araç yüklemişler. İşte sesli özet, videolu özet, zihin haritası, raporlar, bilgi kartları, test, eee, infografik, slide sunusu ve ben bunların hepsini denedim. Bu biraz uzun sürüyor. O yüzden ben burayı açtım. Eee, adım adım yapmadım yani. Çünkü burası bir on dakika kadar sürdü. Belki biraz geçmiştir. Videoyu ve sesi eee, oluşturması biraz uzun sürdü. Şimdi özel öncelikle bakalım. Biz bir tane slide oluşturmuş. Tıklıyorum. Görseller ben çok beğendim. Çok şahane olmuş. Eee, metinler zaten benim şeyimden alınıyor, bitirme tezimden alınıyor. Şimdi burada görüldüğü gibi öncelikle Active Directory, kaleyi içeriden fethetmek başlıklı bir slaytımız var. Eee, buradan Active Directory'den bahsetmiş çok ufak çaplı. Burada şeyden bahsediyor. Eee, Attack Chain'den bahsediyor. Burada Active Directory'nin Forestry, domain yapısından bahsetmiş. Burada işte önemli, eee, domain için, daha doğrusu Active Directory yapısı için önemli etkenlerden bahsediyor. Domain Controller, Key Distributed Center, S P N'ler, Service Principal Name'ler yani. Bunlardan kısaca bahsetmiş. Görseller çok iyi bence. Burada mesela L L M R Poisoning'den bahsetmiş. Bunu mesela bir file server S V R sıfır iki falan yazmış görüldüğü gibi. Benim L L M R Poisoning şeyime gelirsek notuma.
Heh, L M L protokolü nasıl çalışır? L M L Poisoning'i ben böyle çizmiştim görüldüğü gibi. Bu slaytında daha gelişmiş, daha, daha doğrusu daha gelişmiş değil de daha göze hitap eden bir şekilde bahsetmiş. Daha sonra burada Authentication Server Replay, yani A S R P Roasting, daha doğrusu A S R P Roasting saldırısı hakkında eee, bir açıklamada bulunmuş. Mesela burada zafiyetin kaynağından bahsetmiş. Ben de buradaki notta zafiyetin kaynağından bahsetmiştim. Eee, A S R P Roasting saldırısı. Görüldüğü gibi zafiyetin eee, kaynaklanma sebebinden, ben yanlış yapılandırmadan, ben de buradan ba-, burada bahsetmiştim. Daha sonra Kerberoasting zafiyetinden bahsetmiş böyle. Mesela ben de Kerberoasting'i şöyle adımlarla anlatmıştım. Bulabilirsem eğer. Bakıyorum şu an. Hı. Savunma yöntemleri, saldırı. Kerberoasting saldırısını ben, eee, adım adım burada böyle anlatmıştım. Daha güzel görsellerle, daha iyi açıklamalarla böyle anlatmış. Ama dediğim gibi kaynak olarak sadece benim verdiğim kaynağı alıyor. Burada P S T H'ten bahsetmiş. Daha sonra L S A S prosesinden bahsetmiş. Ha, burada Mimikatz'te L S A S dump alınıyor. Ya da, e, ondan bahsetmiş. Daha sonra Bloodhound aracının ne olduğunu ve nasıl kullanıldığını özetlemiş. E, D C Sign saldırısından bahsetmiş. Başlıklar çok yaratıcı. Kralın sırlarını kopyalamak mesela. E, görseller çok iyi. Slaytlarda zaten genelde az bilgi olur. O yüzden bu kadar az bilgilerle geçiştirmiş. E, az ve öz bilgilerle daha doğrusu anlatmış. Golden Ticket saldırısı, sonra saldırı zinciri, daha sonra, e, savunma tek şeylerini, bitirme tezini anlatmıştım. E, savunma, e, işlemlerini na-, ne yapabiliriz bu atakların olmaması için sistemimizde, domainimizde. Onlardan çok, e, kısaca bahsetmiş. Ve bu şekilde bitirmiş. Tabii kısa bir slide benim şeyim için, e, bitirme tezi için. Tabii bunu promptla geliştirebiliriz. Daha uzun bir slide, daha detaylı bir slide olabilir. İkinci olarak Active Directory çiftlerini kırmak diye bir videolu özet oluşturmuş. Ben bunu çok beğendim. Şimdi biraz açayım, izleyelim.
Hemen hemen her büyük şirketin, her kurumun tam merkezinde çalışan bir teknoloji var. Bugün işte o teknolojinin sırlarını aralayacağız. Aslında bu dijital dünyanın anahtarlarını elinde tutan bir sistemin hikayesi. Şimdi
Görüldüğü gibi sekiz dakikalık bir video oluşturmuş. Gayet iyi bence.
şöyle bir soruyla başlayalım. Bir şirket ağına sızmaya çalışan bir hacker'ın en büyük hedefi nedir sizce? Belki aklınıza hemen C E O'nun bilgisayarı ya da o çok gizli müşteri veri tabanı falan geliyordur. Ama ya size asıl hedefin bunlardan çok daha temel, hatta her şeyi kontrol eden bir şey olduğunu söylesem?
O hedef sizin bilgisayarınız değil. O hedef şirketteki tüm bilgisayarları kontrol eden sistemin ta kendisi. İşte karşınızda bütün bir organizasyonun dijital beyni Active Directory. Hadi gelin şimdi bu beynin nasıl çalıştığına ve daha da önemlisi nasıl ele geçirilebildiğine şöyle bir yakından bakalım. Active Directory'yi ya da kısaca A D'yi daha iyi anlamak için gelin bir anlığına şirketi bildiğimiz o ofis binası gibi düşünmeyelim. Onun yerine sınırları sunucularla çizilmiş, uçsuz bucaksız bir dijital krallık hayal edelim. Her şeyin birbirine bağlı olduğu bir krallık. Peki nedir bu Active Directory?
Biraz ileri alacağım. Videonun hepsini izlemeye gerek yok.
Roasting. İsim biraz garip gelebilir ama hadi ilk saldırı tekniğine bakalım. Bunun adı Kerberoasting. İsim biraz garip gelebilir ama ne kadar etkili bir yöntem olduğunu şimdi göreceksiniz. Bakalım nasıl işliyormuş. Şimdi bakın, normal bir kullanıcı ne yapar? Bir hizmeti kullanmak için hizmet bileti ister. Saldırgan da tam olarak aynısını yapıyor gibi görünür ama arada dağlar kadar fark var. Saldırganın amacı o hizmeti kullanmak falan değil. Tek derdi, istediği hizmet biletinin içindeki şifrelenmiş o küçük parçayı ele geçirmek. Çünkü o parçanın
Ben bunları aslında, eee, bitirme tezini İngilizce olarak yazdım ama kendisi Türkçe'ye çevirmiş tekrardan. Hizmet, servis gibi. Onlara takılmayalım. Onlar düzeltilir.
içinde hizmetin parola özetini, yani bir nevi şifresinin parmak izini barındırıyor. Bir kere o özeti ele geçirdi mi sonrası kolay. Alıyor onu kendi bilgisayarına, ağdan tamamen bağımsız, çevrim dışı bir şekilde kimseye yakalanmadan o şifreyi kırmaya başlıyor. Tamam, bir hizmetin parolasını çalmak kötü ama bu daha başlangıç. Ya bir saldırgan istediği herhangi birinin kılığına girebilseydi, istediği her şeye sorgusuz sualsiz erişebilseydi. İşte bu, bu artık oyunun son seviyesi. Nihai hedef bu. Krallığın ana anahtarını, yani her kapıyı açan o tek anahtarı ele geçirmek. Peki bu anahtar nerede? Krallığın çok ama çok özel ve gizli bir hesabı var. K B T G T. Bu sizin benim gibi sıradan bir kullanıcı hesabı değil. Bu, Active Directory'nin tam kalbinde yaşayan, bütün o bilet sistemini işleten inanılmaz güçlü bir hizmet hesabıdır. Şimdi olayın ciddiyetini anlamak için bir saniye duralım. Bu K B T G T hesabının parola özeti, yani şifresinin o kriptografik hali, krallıktaki her bir dijital pasaportu, yani her T G T'yi şifrelemek ve imzalamak için kullanılıyor. Başka bir deyişle, krallıktaki bütün güven sistemi bu tek bir şifrenin üzerine kurulu. Her şey ona bağlı.
Bence gayet başarılı bir video olmuş. E, şey, bir, bir yapay zeka seslendiriyor. Tabii bazı problemler olabilir. K R B T G T'yi belki ben yanlış söylüyordurum. Belki o, onu bilmiyorum. İşte burada şeyden bahsediyor. K D C'nin, e, servis account'u K R B T G T'nin öneminden bahsediyor.
Şimdi, eee, video çok uzun olmaması adına devam edelim. Eee, üçüncü olarak burada bize bir tane, eee, rapor oluşturuyor. Ben burada rapor seçtim, seçtiğimiz zaman, eee, burada birkaç tane format istiyor bizden. Ben blog yayını dedim. Blog yazdı bana şöyle. Çok ufak. Bayağı, eee, kısa bir yazı oldu. Ben bunu pek beğenmedim ama prompt'la uzatılabilir. Daha detaylandırılabilir. Onun dışında şimdi sırada ne var? Eee, burada infografik oluşturmuş bir tane. Burada tek bir görsel oluşturuyor şöyle. Eee, saldırıların, eee, burada eee, saldırıların nasıl oluşturulduğunu, işte L N M R Kerberoasting sadece iki zafiyeti yapmış. Daha fazlasını yapmış. Burada pek çok zafiyet var. Eee, pek çok atak var. Sadece bu iki ataktan bahsetmiş. Nasıl yapıldıklarından özetlemiş böyle görsellerle. Görseller güzel. Bence iyi de anlatmış. Evet, gayet evet, kısa ve öz olmuş. Onun dışında sırada ne var? Burada da bir tane Active Directory Krallığı Saldırı ve Savunması diye sesli özet oluşturmuş. Burada ben bunu açtım. Burada bir podcast tarzı ilerliyor. Bir tane kadın konuşmacı var, bir tane erkek konuşmacı var. Benim bitirme tezim hakkında konuşuyorlar. Birazcık açayım. Bence bu da çok güzel.
Bu bileti alıp
Merhaba.
Şimdi baştan başlayacağım. Biraz izleyelim. Sonra dakika sekize geleceğim. Orada L N M R Poisoning anlatıyor. Ona bakacağız.
Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynak, siber güvenlik dünyasının perde arkasına inen oldukça teknik ama bir o kadar da aydınlatıcı bir bitirme tezi. Active Directory temelleri ve saldırıları. Şimdi bu kulağa biraz e, korkutucu gelebilir ama misyonumuz aslında çok basit. Günümüzdeki neredeyse tüm büyük şirketlerin dijital omurgası olan bu Active Directory'yi adeta bir dijital krallık olarak düşüneceğiz. Önce bu krallığın mimarisini, kulelerini, duvarlarını ve yasalarını anlayacağız. Sonrasında ise tezin en heyecanlı kısmına geçip casusların ve sabotajcıların bu krallığın surlarında nasıl gedikler açtığını, sahte pasaportları nasıl ürettiğini ve en sonunda kralın odasına kadar nasıl sızabildiğini inceleyeceğiz.
Bu krallık benzetmesi aslında çok yerinde. Çünkü Active Directory bir şirketin merkezi sinir sistemi gibi. Yani kimin hangi kapıdan geçebileceğinden, hangi belgelere erişebileceğine kadar her şeye o karar veriyor. Bu yüzden bu yapıyı anlamak, modern siber savaşların nasıl kazanıldığını ve kaybedildiğini anlamak için mutlak bir başlangıç noktası. Savunma tarafında olanlar için bir kale savunma rehberi, saldırı tarafını merak edenler içinse bir sızma sanatı el kitabı gibi.
Harika. O zaman bu dijital krallığın mimari planlarını masaya yatırarak başlayalım.
Evet, bu başı güzel. Bayağı övmüş bizi. Teşekkür ederiz. Şimdi dakika sekize geleceğim. Burada L N M R Poisoning'den bahsediyor.
Eee, onu dinleyelim bir de.
En karmaşık şifreleme algoritmasını değil, en basit insan hatasını arar. Mesela ilk saldırı tekniği L L M N R Poisoning. Bu saldırı tamamen bir yazım hatasına, yani bir typo'ya dayanıyor.
Bir yazım hatası mı? Şaka yapıyor olmalısınız. Küçücük bir harf hatası nasıl olur da tüm güvenliği tehlikeye atabilir?
Şöyle ki, ağdaki bir sunucuya bağlanmak istediğinizde örneğin dosya sunucusu yazdınız. Ama diyelim ki aceleyle dosya sunusu yazdınız.
Evet.
Bilgisayarınız önce D N S sunucusuna sorar, böyle birini tanıyor musun? D N S hayır der. İşte o an bilgisayarınız bir umutla tüm ağa bağırır, hey, aranızda dosya sunucusu diye biri var mı? Normalde kimseden cevap gelmez. Ama saldırganın makinesi sessizce beklemektedir. O an elini kaldırır ve evet, o benim der. Yardımsever bilgisayarınız da bu yalancıya kanıp kimlik bilgilerini yani parola özetini ona gönderir. Saldırgan da bu özeti alıp kırmaya çalışır. Sistemdeki yardımsever olma özelliği bir zafiyete dönüşür.
Bu hem zekice hem de korkutucu. Peki sıradaki saldırı ne? Tezde Kerberoasting diye bir şeyden bahsediliyor. İsmi anlattığımız Kerberos pasaport sistemiyle ilgili olduğunu düşündürüyor.
Aynen öyle. Bu saldırı Kerberos sisteminin bir özelliğini kötüye kullanır. Bazı özel servis hesapları vardır, bir veri tabanı sunucusu, bir web uygulaması gibi. Bu servislerin ağda kendilerini tanıtan resmi bir kimlikleri yani S P N'leri vardır. Bunu o servisin halka açık, herkesin bildiği telefon numarası gibi düşünebilirsiniz.
Herkesin bildiği bir telefon numarası olması nasıl bir zafiyet yaratıyor?
Zafiyet şu, ağdaki herhangi sıradan bir kullanıcı bu halka açık numarayı kullanarak bilet gişesinden o servisle konuşmak için bir bilet talep edebilir ve gişe de bu bileti verir.
Anladım.
Aldığı bilet o servisin parolasının özetiyle şifrelenmiştir. Saldırganın tek yapması gereken bu bileti alıp kendi bilgisayarına götürmek ve Hashcat gibi güçlü bir araçla o şifreyi kırmaya çalışmak. Eğer o servisin parolası veri tabanı bir iki üç gibi zayıf bir parolaysa birkaç saat içinde kırılır. Ben bunu gerçek sızma testlerinde gördüm. Yıllar önce kurulmuş, unutulmuş bir yedekleme sunucusunun servis hesabını bulursunuz, parolası Backup iki bin on sekiz çıkar ve bir anda ağdaki hiç kimseyken şirketin tüm yedeklerine erişim hakkı kazanırsınız. Neredeyse her zaman tüm kaleyi düşüren unutulmuş bir hizmetli kapıdır.
Evet, böyle, eee, L M R Poisoning'den bahsetti, Kerberoasting'den bahsetti. Bu içinden kullandığı kelimeler, eee, benim kaynağımın içindeki kelimeler zaten. Birazcık kendi de katmış ama teknik yazıların hepsinde, eee, benim kelimelerimi kullanmış. Sadece bu kaynağı ele almış.
Onun dışında şimdi bir de şey var. Active Directory Test. Şimdi burada, eee, bize bir test oluşturuyor. Az sorulu bir test oluşturmuş. on iki tane soru var. Bunu geliştirebiliriz tabii. Mesela birincisinde ne diyor? Active Directory ortamında ağdaki tüm kaynakların merkezi olarak yönetilmesini ve kimlik doğrulama işlemleri yürüten temel bileşen nedir diyor. Bu domain controller. Aşağıda bize ipucu da vermiş. Eee, bir domaindeki kullanıcıların sisteme giriş yaparken kimliklerini doğrulayan sunucuyu düşünün diyor. E, cevap bu. E, ikincisinde Kerberos, ııı, kimlik doğrulama sürecinde bir client'ın belirli bir servise erişmek için talep ettiği Ticket Granting Server tarafından verilen bilete ne ad verilir? Ticket Granting Service'tir. Yani T G S, servis ticket'ıdır. Böyle sorular var. Bunu da söyleyelim. E, S P N sahip kullanıcıların T G S biletlerini ele geçirip çevrim dışı olarak parolanı kırmaya çalıştığı Active Directory saldırı türü hangisidir? Bu da Kerberoasting. Bu testte böyle on iki soru var. Bir de burada flash kartlar var. Ee, ön yüzünde soru soruyor, arka yüzünde cevabı var. O tarz. Bunda çok oluşturmuş. yetmiş dokuz tane, yetmiş dokuz tane kart oluşturmuş. Ve bunu indirebiliyoruz. İndirdiğimiz zaman bir C S V dosyası indiriliyor bize. Bu soruda ne diyor? Microsoft tarafından geliştirilen ve Windows ağ ortamlarında kaynakların merkezi olarak yönetilmesi sağlayan dizin hizmetinin adı nedir? Active Directory. Biraz ilerleyelim. Rastgele bir şey açalım. Active Directory içerisindeki tüm objelerin, e, yapılandırılmalarını ve özelliklerini tanımlayan temel yapı nedir? Ee, özelliklerini şema mı? Aynen şema. Biraz daha ilerleyelim. Ee, user ve servis hesaplarının kimlik doğrulamasını yapan, parola politikalarını uygulayan ve domain controller'lar arası zaman senkronizasyonu sağlayan F S M O rolü nedir? Bunu bilmiyorum. Ezberimde yok. P D C emülatörmüş. Bir tane daha açalım. Ee, Windows sistemlerinde kullanıcı ve sistem verilerini güvenli bir şekilde şifrelemek ve çözmek için kullanılan A P I'ın A P I'nin adı nedir? Data Protection A P I mi? Aynen. Deep, e, Data Protection A P I. Bu tarz yetmiş dokuz tane flash kart oluşturmuş. Ve burada bir tane de mind map oluşturmuş. Yani zihin haritası. Active Directory temelleri ve saldırı yöntemleri diye. Bunu oluşturduğum zaman görüldüğü gibi Active Directory temelleri ve saldırıları bizim dosyamızın adı. Burada da başlıklara bölüyor. Mesela bunları açayım. Şöyle açılabiliyor bunlar. Mesela burada Active Directory saldırı ve simülasyonlarını açayım. Burada, e, simülasyon üçte Golden Ticket yapmışız. Ondan bahsediyor. Mesela Kerberoasting saldırısı, e, T G S biletinden servis hesabı hash'i çözme. E, bunun dışında şöyle yakınlaştırabilirim. Bunlar var. Kullanılan araçları burada açıklamış. Ve bunların hepsine tıklanabiliyor. Mesela, e, D C S'e gireyim. E, D C S saldırısı nedir? Tıkladığım zaman gidiyor benim notumun içinden kaynağı alıyor ve bana yazıyor. E, mesela ben de burada buradan açayım.
Eee, D C S saldırısı nedir? Mesela ben burada böyle bir şey, eee, açıklama yapmışım. O da bana şu açıklamayı getiriyor. Kendi cümleleriyle biraz daha şişirmiş tabii. Ben gayet beğendim. Umarım herkesin işine yarar. Dediğim gibi bunu genelde ben, eee, dil öğrenmek için kullandıklarını gördüm ama tabii bizim sektörde de, yani böyle bilişim sektöründe de çok fazla kullanılacağını düşünüyorum. Eee, bilenler zaten biliyordur. Ben bilmeyenler için çektim bu videoyu. Umarım her birilerine yardımcı olur. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.